Kendi evlatlarına, kendi çocuklarına bayram armağan etmiş tek ülke bizim ülkemiz ve tek meclis bizim meclisimiz. Aynen meclise söylediğimi bir kere daha tekrar edeceğim. Geçtiğimiz günlerde bütçe görüşmelerinde mecliste hem Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı vardı, hem Milli Eğitim Bakanı vardı, hem de parlamentoyu temsilen e, meclis başkan vekili vardı. Döndüm üçüne birden söyledim. Bakın dedim, Türkiye dünyada yavrularına bayram armağan etmiş tek ülke. Şu meclis çocuklarına bayram armağan etmiş tek meclis. Bu meclisin çatısı altında, bu meclisin çatısı altında yavrulara istismar yapıldığına dair bilgiler, belgeler ortaya çıktı. Biriniz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanısınız. Ağzınızı açmadınız. Nihayet sonrasında ailelerle görüştüğünü öğrendim. En azından onun için teşekkür ediyorum. Döndüm Milli Eğitim Bakanı'na. Bu çocuklar sizin MESEM projeniz çerçevesinde buraya geldi. Ve diyorsunuz ki biz çocuklarımızı koruyoruz. MESEM projesi çerçevesinde devlete emanet edilmiş, alın yavrularımızı eğitin denmiş çocuklarımızdan on yedi tanesi on yedi tanesi maalesef iş kazası demeyeceğim, iş cinayetinde hayatını kaybetti. Sonra döndüm Milli Eğitim Bakanı'na. Meclise gönderilen bu çocuklar senin okullarından gönderildi ve sen bunları bir supervisor'la, bir denetleyiciyle denetlemedin. Bu çocukların başına ne geldi umurunda değil. Bir tek kelime açıklama yapmadın. Sonra döndüm meclis başkanına. Üçünüz de buradasınız. Bu, bu çatının altında iki bakanlık ve bir meclis varken bu çocukların burada istismara uğramış olması korkunç bir skandal.